Bir lastik markasının bugün dünyanın en prestijli gastronomi ödülünü icat ettiğini söyleseydim muhtemelen gülümsersiniz. Ama hikaye tam da burada başlıyor. yirminci yüzyılın başında otomobil sayısı o kadar azdı ki Michelin kardeşler lastik satmanın tek yolunun insanlara daha çok yol yaptırmak olduğunun farkına vardı. Ve bin dokuz yüz yılında sadece dört yüz sayfalık küçük bir rehber bastılar. Bu rehberde benzinlikler, tamirciler, haritalar ve kimsenin ciddiye almadığı bir bölüm daha vardı. Yemek yenilecek yerler. Başta kimse gastronomiyi umursamadı. Çünkü rehberin amacı bilimsel olarak çok netti. İnsan davranışını değiştirmek. Bugün davranış biliminde Choice Architecture olarak geçen modelin erken bir örneği. Yani insanları daha çok seyahat etmeye teşvik ederek lastik tüketimini arttırmak. bin dokuz yüz yirmi altıda rehbere ilk kez iyi yemek sunan yerler için yıldız işareti eklendi ve bu işaret kısa sürede bir kalite metriğine dönüştü. bin dokuz yüz otuzlarda sistem artık bugün bildiğimiz halini aldı. Bir yıldız yol üstünde durmaya değer, iki yıldız yolunuzu değiştirmeye değer, üç yıldız sırf bu yemek için yola çıkmaya değer. İronik olan şu, bilimsel bir pazarlama hamlesi olarak başlayan bu küçük yıldız zamanla gastronominin en sert hakemi haline geldi. Bugün dünyada bir şefin kaderi, bir restoranın doluluğu, bir ülkenin turizm stratejisi bile bazen bu lastik şirketinin yıldızlarına bakıyor. Kısacası Michelin yıldızı doğduğunda kimse mutfağı değil yolları düşünüyordu. Ama bazı icatlar çıktıkları yeri değil dönüştürdükleri dünyayı anlatır. Böyle hikayeler gelsin diyorsan like atmayı unutma.